Herkese merhabalar. Bugün size Daily Wellbeing ürün yelpazesinde en sık kullandığım üründen bahsetmek istiyorum. Bugün tekrar sipariş vermiştim. Elime yeni ulaştı ve e, paketlemedeki titizlik ve özen de çok hoşuma gidiyor ayrıca bu markanın. E, pita masaj yağı e, pita doşa için gibi duyuluyor olsa da aslında yazın e, her doşanın rahatlıkla kullanabileceği bir özellikte. Çünkü serinletici, canlandırıcı, ferahlatıcı özelliği var. Ben her duştan sonra kendime self abhyanga yaparak e, mutlaka e, pita masaj yağını uyguluyorum. E, bugün de uyguladım. Gerçekten hissi ve kokusu çok iyi. Kendinizi tazelenmiş hissediyorsunuz ve güne çok daha canlı başlıyorsunuz. Çünkü yazın pitam baskın olduğu için ben biraz daha diğer bünye tiplerine göre halsiz hissedebiliyorum kendimi. O yüzden de hemen bir duş alıp kendime bu masaj yağıyla bir e, masaj yaptığımda e, hemen e, ferahlıyorum, canlanıyorum, tazeleniyorum. E, fiziksel olarak da e, antiinflamatuar özelliği vardır bu masaj yağının. O yüzden de e, böyle kendinizde e, bazen tutulma vesaire hissettiğinizde de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, hangi doşaya sahip olursanız olun yaz aylarında mutlaka pita masaj yağını e, yanınızda bulundurun, seyahatlerinize götürün. Çünkü çok çok iyi geliyor. E, ben de bunları burada sizinle paylaşmak istedim, kendi deneyimlerimi. Hangi e, doşaya sahip olduğunuzun hiçbir önemi yok. E, yaz aylarında pita masajı ile serinleyebilir, canlanabilirsiniz. Özellikle güneşlenme sonrası içinde harika bir after sun yağıdır. Bunu da belirtmek istedim. Herkese güzel bir gün dilerim.